Merhaba arkadaşlar. Bugün size keman çalacağım. Ve kem o parçanın adı da Visjes. En sonunda keman bitince notayı da söyleyeceğim. Ve merhaba arkadaşlar. Ve şimdi çalacağız. Şimdi keman bitti. Yani şimdi çalacağız. La la si si do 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 si si la la si si do do si si la. Ve videomuz bitti. Daha çok keman videosu istiyorsanız like atıp abone olun. Şuradaki Suzuki videosunu istiyorsanız daha çok like atıp abone olun. Bye bye.